Selam dostlar. Bugün çok manyak, çok çılgın, çok acayip bir şey yapacağız. Ee, B M X toplayacağız ve bu B M X Türkiye'nin en kaliteli, en pahalı ve en sağlam B M X'i olacak. Ee, tabii ki bu B M X'i Darkside B M X sitesinden toplayacağız. E, Türkiye'ye çoğu B M X markasını, e, getiren bir distribütör site kendisi. Bir de B M X T R var. E tabii bu ikisi de hani sponsorlu bir şey falan değiliz ikisiyle de. Buradan bir B M X toplayacağız. Eğer bu sitelerden işte çok sağlam, aşırı kaliteli B M X toplarsanız başınıza neler gelecek? Ee, biraz ona bakacağız tabii ki. Çok heyecanlıyım çünkü hayalimdeki B M X'i toplayacağım şu an burada. Tabii bu hayalimdeki B M X'in hayalimde olmasının bir sebebi var. Çünkü ulaşılamaz. <laughs> Belki ulaşılabilir ama şimdilik değil. Evet. Evet, şu anda Darkside B M X'in, e, kendi ana sayfasındayız. Direkt girdiğimizde böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Tabii burada benim yapacağım şey hemen B M X parçalarına tıklayacağız. E, burada bir sürü listelenmiş parçalar var. Aslında bir B M X'i baştan sona inşa etmek için bütün parçalar var. E, arka dişli dediği şey arka göbekteki dişli parçaları. Biz zaten komple bir arka göbek alacağımız için bu tür ufak şeylere takılmamız gerekmiyor. E, pek şu an hadi pek almayalım. Oradan biraz tasarruf yapalım. E, boğaz tabii. Şimdi boğazla başlayacağız. Alfabetik sırayla gideceksek eğer. E, şu an hayalimdeki bisikletim böyle siyah asil duracak parçalar olacak. Böyle çok cırtlamayacak her bir parça. İşte ayrı ayrı renklerde olmayacak. Genelde siyah oturaklı bir şey düşünüyorum fakat kadro böyle biraz cırtlayabilir. İşte pedallar falan böyle hafif daha cırtlak renkte olabilir. Ama diğer parçaları daha siyah ağırlıklı almayı düşünüyorum. En azından <laughs> seçmeyi, almayı demeyeyim de. Ee, burada şu an çok fazla seçenek yok burada. Ama zaten hepsi birbirinden <laughs> harika parçalar olduğu için fiyatları da birbirine çok yakın. E, sağlamlık olarak bu arada işte Odyssey, Manimal falan bunların hepsi zaten hani üst düzey parçalar olduğu için çok fazla bir şey değişmiyor. Hani modeline göre biraz fiyatları oynayabiliyor. E, burada Animal'ın Highline isimli siyah üstten kapaklı boğazını seçiyorum. İyi bakalım özellikleri işte üç yüz gram, otuz beş milimetre yükseklik falan. İşte bunlar zaten standart olduğu için ölçüsü her, e, B M X parçaları olarak her işte maşaya uyar, her gidon boğazına uyacak. O yüzden burada bir ölçü sorunu yaşamıyoruz. Direkt sepete atıyorum.
Sırada çatal var abi. <laughs> Burada ya benim zaten hani burada hiç e, kafa karışıklığı yaşamam. Direkt R yirmi beş, yani daha iyisini düşünemiyorum. E, bir de R otuz iki var. Odyssey bu arada. Burada gördüğünüz gibi Odyssey R otuz iki burada. Aşağıda da R yirmi beş var. Bir siyah bir de krom seçenekleri var. E, şimdi R otuz iki işte, e, ölçüler olarak biraz daha rampada falan kullanıma uygun. Ya tabii çok bunun profesyoneli falan değilim ama R otuz iki rampa için, R yirmi beş ise street için. Ben burada street için bakıyorum ve siyah bir R yirmi beş çatal hayali kuruyorum ve o yüzden siyah renkli sepete atıyoruz bir adet. Çatalımızı aldık. Çatal kapağı zaten çatalın üstüne geleceği için bu tür sorunlar yaşamazsınız. Çatal seti lazım olacak. Headset hemen göstereyim. İşte şöyle iki tane rulman olur. Bunların her biri rulman. Ee, sonra şöyle spacer'lar olur. Bunlar maşaya takılır. Maşa ve kadro arasındaki, e, sürtünmeyi azaltır. Bağlantıyı sağlar. E, buradan tabii ben siyah Animal benim favorimdir. E, bu işte çatal setinde, orta sette falan. Bakın fiyatlar bu arada biraz pahalılaşıyor gitgide. Dış lastik. Aa. Bu dış lastikte de bir sorun yaşamam. Direkt yani burada seçebileceğim en iyi şey Odyssey Case Hawk olacaktır. İki adet seçeceğiz. Burada teker teker satılıyor. Kim kayıtta mı? Teker teker satılıyor. Bu yüzden iki adet seçeceğiz. E, renk olarak pek fazla renk seçemiyoruz. Ama siyah ve iki kırk kalınlığı da zaten olabilecek. E, en kalın ölçü. Bir de iki kırk beş, iki elli falan vardı sanırım ama hani çok yaygın değil. Sepete ekledik. Şöyle diğer renklere de bakalım. İşte Merit'in gam rengi var. Bu da çok güzelmiş ya. Ama ben Case Hawk'ın o oturaklı duruşunu çok seviyorum. İşte böyle mavi, pembe falan çok cırtlasın istemem. Beyazlar da çabuk kirleniyor. Elcik. Şimdi Elcik'te bir sürü seçenek var. Burada rengarenk. Yani alabildiğine elcik var. Ve, e, burada benim en sevdiğim sinema marka elcikler. Çünkü dokusu falan güzel ya. Hani bayağı tatlı bir şekilde kavrayabiliyorsunuz. Kaymıyor. Sert bir hamuru var. Çabuk parçalanıyor ama güzel. E, burada gam rengindeki Bana göre en hoş duran atıyoruz sepete. E, fren, fren olaylarını geçiyoruz abi. Fren boşa masraf yapmaya gerek yok. Gidon. <laughs> Şimdi zaten burada bir gidonumuz vardı. Böyle bir bebek var. E, Sunday. dört parça, dokuz inç bir gidon var. Bir de gidon boğazıyla. <clears throat> O yüzden yine Sunday aslında seçmek isterim gidon, fakat e, burada Sunday'in sadece bir gidonu var ve o da e, biraz daha küçük boylu olduğu için dokuz yetmiş beş boyunda bir şeyler arıyorum ve bu arada eğer maşayı siyah alıyorsanız gidon da siyah almak, yani benim açımdan söylüyorum, eğer maşa siyahsa gidon da siyahtır. Eğer maşa kromsa gidon da kromdur. Çünkü daha böyle bütünlük sağlıyor. Yani ikisi sanki tek parçaymış gibi görünüyor. Bu benim bayağı hoşuma gidiyor. O yüzden siyah R yirmi beş ve siyah bir gidon. Siyah renkli bir tane Odyssey Lumberjack X X Large gidonunu sepete attık. X X Large neden X X Large? Çünkü dokuz sekiz yüksekliği var, yani neredeyse on, bayağı kocaman bir gidon. Benimki dokuz sadece, yani arada şöyle bir fark falan var. Ee, ama büyük olsun, güzel olsun, niye olmasın. Sonra, sonra, sonra bu gidon kapağıdır, gyro'dur, gyro kablosu falan, bunlar boş iş. Hadi iç lastiği de, e, bisikletçiden on T L'ye hallettik diyelim. Hadi orada biraz şey yapalım, böyle tasarruf yapalım. Jant çemberleri. Abi jant çemberleri, burada en uygun jant çemberine direkt oynayacağım. Siyah renkli olacak tabii ki. Bu arada Hazard Light fetişim var resmen yani. Hazard Light, e, çok güzel görünüyor gözüme. Ama o krom renkli şu an. Ve biz siyah renkli bir şey yapmak istiyoruz. İki adet lazım olacak. İki tane tekerlek olduğu için bir öne bir arkaya çember. Siyah kırk sekiz delikli. Yani bu işte biri kırk sekiz delikliymiş, biri şeymiş falan, bunlara çok, e, takılmak istemiyorum. Şimdi, şimdi, şimdi e, jantı hallettik abi. Jant, jant dediğim çember. Jant çemberi şeridi, işte bu da şey böyle iç lastikle, e, teller arasında bir şey olsun diye, tampon görevi görsün diye konuyor, fakat hadi onu da bantla hallettik diyelim, elektrik bandıyla. Jant göbeği, of. Şimdi en tuzlu yerlerden birisi bu. Bir öne bir arkaya lazım. Öne G-Sport almak istiyorum. Ee, var mı? Aynen. Niye? Çünkü bende de G-Sport var.
Böyle bir G-Sport. Tabii bu biraz ölü. Ee, yani benden yaşlı olabilir bu. <laughs> O konuda emin değilim ama G-Sport sonuçta. Biraz boşluğu var. Takır tıkır ediyor. Hatta bir dakika dinle. Ama çok sağlam yani. Ee, hatta bunu belki verebiliriz işinizden birinize. Ama bu bayağı sağlam bir göbek. O yüzden G-Sport'a güvendiğim için bir ön göbeği atıyoruz sepete. E, tabii şimdi arka göbek de gerekecek. Şimdi iki tane seçenek var burada. Bir tanesi normal kaset, bir tanesi de free coaster. Free coaster nedir? Geri geri gitmeye başladığında dişli sen, dişli arasında bir boşluk oluyor dişler arasında ve tekerlek geri geri dönmeye devam ediyor. Fakat dişli geri geri dönmüyor. Bu yüzden zincir de geri geri dönmüyor. Bu yüzden geri geri pedal çevirmen gerekmiyor. Dümdüz gidebiliyorsun. Fakat pedal çevirmeye başladığın her seferinde arada bir boşluk oluyor. Yani pedalı bu kadar çevirsen bile bir boşluk oluyor yani. Bisiklet ilerlemiyor. O da sen onu çevirdiğin zaman dişler birbirine oturuyor, sonra dönmeye başlıyorlar. İşte bu da küçük bir free coaster şeyiydi. E, ama ben bu sistemi çok sevmiyorum çünkü free coaster'lar sessiz oluyor. Birbirine sürten dişler olmadığı için giderken sessiz oluyor ve ben sesi seviyorum. O yüzden bir tane G-Sport arka kaset. Bu kaset değil mi? Büyük ihtimal kaset olması lazım. Free coaster olsa yazar çünkü. Gömüyoruz abi. Sonra sonra sonra. Jant göbeği koruması falan geçiyorum. Jant teli, evet jant teli gerekecek. Jant teli. Jant telini de yine Animal'ı yapıştırıyorum. Siyah olsun. Ee, yüksekliğini tam hesaplayamayacağım için şu an iki parça arasında işte göbek ve çember arasında ne kadar yük-, fark olacak bilmediğim için direkt ortanca bir şey yapıştırıyorum. İki set alıyoruz. Ön ve arka için sepete atlıyoruz. Sonra kadro. Ah, hazır mısınız? En, en can alıcı kısma geldik. Kadro. Evet, şu an üç tane seçeneğimiz var. Üçü de birbirinden <laughs> Sunday var. Sabrosa var. King var. King'i eliyorum. Çünkü yani bilmiyorum, ben King'i o kadar sevmiyorum açıkçası. İsmi falan hoş gelmiyor King. Sunday Bikes güzel ama renk olarak şu an dedim ya başta hani genelde siyah renkli olacak fakat böyle pedal ya da kadro falan cıklayacak. İşte o cıklayacak olan kadro Sabrosa. Sabrosa trans yeşili bir kadro olacak. Trans.
Evet. Bakalım. iki yetmiş beş e, inç, yani yirmi yetmiş beş pardon, yirmi yetmiş beş inç e, kadro güzel, hani ortalama bir boyutu var. Mid B B e, yirmi tamamdır ya, güzel. Zaten genelde standart oluyor. Bir tek orta göbek e, bazen küçük ya işte on dokuz milimetre olabiliyor, yirmi iki milimetre oluyor. Fakat onları şu an çok hesaplamaya gerek yok çünkü zaten hani <laughs> alma gibi bir durumu olmayacak. Ee, ama zaten bunlar önceden aşağıda yazıyor. E, bu ölçüleri danışmadan almayın diye. Nasıl danışacaksınız? Aradığınız zaman zaten yardımcı olurlar. Şimdi kadro göbeği seti lazım. Bu kadro gö- göbeği seti de şimdi burada kadromuz var. Bu arada o kadar kadro kadro dedik, benim kadrodan bahsetmedik. Ben de bir tane Soundwave Sunday Soundwave kadro var. Tabii orijinal boya değil, bunu boyayacağız. Ee, işte orta göbeği takılı, biraz çöp bir orta göbek var. Ama bu kadronun en sevdiğim kısmı şurasında böyle ek parça var. Bu da arkayı biraz daha geriye doğru uzatıyor aslında. Ve hoşuma gidiyor yani. Oranın uzun olması benim hoşuma gidiyor, o kadar. Başka işte şurası tırtıklı bir yüzey var önde altta. İşte bu belki yüzey işte direnci falan daha fazla sağlam yapıyordur. İşte kendiliğinden sele kelepçesi var. Ya o kadar, çok fazla bir olayı yok. <clears throat> İşte şu an mid e, şeyi arıyoruz şuraya. Crank taktığımız yerde rulmanlar var. Aynı bu ortada olduğu gibi. Dönmesini sağlıyor. Ben yine bunu da şöyle koyalım. Animal'dan vazgeçmem. <laughs> Animal. yirmi iki mid. Bunun muhtemelen uyması gerekiyor da zaten bunu yine arayıp danışıp alınan şeyler. Ön dişli. Aa, ön dişli. Şimdi ben ön dişliyi de böyle sağlam oturaklı bir şey yapmak istiyorum. Ve guardlı olacak tabii ki, ön dişli guardlı olacak. Ee, ve burada bakalım bakalım. Böyle çok cırtlak renkler falan var. Kamuflajlar var ama hayır abi. Siyah. Siyah, guardlı, merit dişli. Yapıştırıyoruz. Basit. Şimdi dişliyi de sepete attık. Gel buraya, gel buraya. Pedal. <laughs> Pedalı ee, bir kahverengi şeyim de var aslında. Ama kadro trans yeşili böyle. Biraz toksik bir yeşil. O yüzden arası bir şeyler. Hani hem kahverengi anımsatacak, hem böyle cırtlak yeşil arası bir şeyler olacak. Bunun için burada da Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Cult var, Animal var. Cult seçerim pedalda. Askeri yeşil. Kamuflaj böyle. Kamuflaj ile askeri yeşil var. Bunları da atıyoruz. Pedal kolu, crankler tabi bu da yine e, can yakan parçalardan biri. Crank'i ben normalde krom severim fakat diğer parçalar siyah olduğu için, siyah ve yeşil ağırlıklı gittiğimiz için böyle bir anda krom ekleyip her şeyi bozmak istemiyorum ve siyah Thunderbolt cranklerimizi yapıştırıyoruz. Sele. Aslında ben selemden çok mutluyum. Böyle bir selemiz var. Yine kahverengi. Belki biraz yeşil de olabilir. Öyle bir şeyler işte. Ee, şöyle küçük bir tane de sele borumuz var. Kendisi pivotal olur. Yani ben de buna benzer bir şeyler seçeceğim şimdi buradan. Ee, buna benzer şeyler de... Tamam, unutun, unutun. Buna benzer falan bir şey olmayacak abi. Bu, bunu gördükten sonra buna benzer bir şey olmayacak. Oha, çok iyi lan. Abi bu, bunu direkt yapıştırıyorsun yani. <laughs> Çok iyi be. Bu, bu bayağı iyiymiş, tamam. E tabi bunu tutacak bir sele borusu da lazım. Sele borusu krom olabilir. Bu konuda bir sorun yok. Krom sele borusunu yapıştırıyoruz. Sele de tamam. Yavaş yavaş sona geliyoruz şimdi tabii. Bakalım ne kadar olacak. Zincircikimiz. E, bende şöyle bir zincir var. <laughs> Ya bu arada zincirler çok acayip şeyler. S L C falan yazıyor üzerinde. Böyle bir şey. Allah, şimdi toplaması var bunun. Ya ben iki üç tane böyle bir ay içinde yüz liralık zincir kırdığım oldu. Sonra gittim bisikletçiden yirmi liraya zincir aldım. iki sene falan kırılmadı yani. O yüzden zincir olayı biraz acayip ya. Şans işi. Ama biz ne yapacağız burada? Hangisi ucuzsa onu alacağız diyecektim de ikisi de aynı fiyat. Hmm, o zaman Merit'i yapıştırıyoruz. Attık. Şu an bitti. Şu an hayalimdeki parçaları sepete attım. Ne kadar tutacak? Açıyorum. Sepete git. Emin misin?
Evet, e, on dört bin altı yüz otuz lira otuz altı kuruş K D V dahildir. Yani burada devlet bir iki bin üç yüz lira hemen şey yapmış. Katma değer kanka gönder falan demiş. Yani ne aldık bakın. Boğazımız tamam. Maşa tamam. Lastik tamam. Bunlar tamam tamam tamam. Hani fazla bir şey aldım mı diye bakıyorum. Ne olur ne olmaz. Fazladan bir şey eklediysek çünkü artar. Bir kadro dört bin lira. Gerçi burada ucuza gelmiş. iki bin yedi yüze gelmiş kadro. Bak bak bak. Böyle toplam olunca uyu-, uygun oluyor daha çok. Ama şimdilik sadece bir hayal. Bunun şeyini de yapabiliriz. E, yurt dışı versiyonunu da işte yurt dışındaki sitelerden de toplayabiliriz. Hani orada kaç euroya kaç dolara geliyor hani kıyaslarız falan. Türkiye'de sıfır parçalarla, yani en kaliteli sıfır parçalarla B M X toplamaya çalıştığınızda on dört bin altı yüz otuz lira e, ediyor. <laughs> Söyleyemiyorum ya. on dört bin altı yüz otuz Türk lirası yapıyor. Ve evet. Yani bu parçalar aşırı kaliteli ama yani ömürlük abi bu bisikleti, bu parçalar gelsin tamam, beraber burada toplayalım. Bu kadar yani. Dünya yok olsun bu bisiklet yok olmaz. O tarzda bir şey bu. O yüzden o gözle bakmak gerekiyor. Ee, tabii bu siteye yine complete bisikletler geliyor yani direkt toplanmış bir şekilde. Böyle toplamak her türlü daha pahalıya geliyor. Fakat öyle complete bisikletler geldiğinde daha ucuz oluyor. Çok çok daha ucuz oluyor. Yani beş bine altı bine falan da geliyor ve onlar gayet aslında mantıklı fiyatlar. Fakat ayrı ayrı parçaları birleştirmeye çalıştığınızda durumlar böyle. <clears throat> Ne, en azından görmüş, öğrenmiş olduk. Yani ben de öğrendim. <laughs> Bu nedir ya? Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu türde daha çok içerik isterseniz bir şekilde belirtirsiniz zaten. Ee, istemezseniz de yine onu da belirtirsiniz, anlarım. Durumlar böyle.